Sosyal medyada gezinirken sürekli dizinin geri döneceğini söyleyen haberler gördüm. Eminim birçoğunuz da bu haberleri görmüşsünüzdür. Yeni seri Sürekli Dizi Kayıp Kasetler ismiyle geri dönecekmiş. Bu işin peşine düştüm ve araştırmaya başladım. Evet, haberler doğruydu. Sürekli Dizi yeni bölümleriyle geri dönecekti. Ama önce bu haberlerin nasıl ve neden bir anda ortaya çıktığına bakalım. Bundan üç yıl önce Sürekli Dizi'nin yapımcısı J J Quintel görüntülü bir canlı yayına çıkıyor. Canlı yayında kendisine Sürekli Dizi'nin geri dönüp dönmeyeceği soruluyor. Quintel ise izleyiciler tarafından yeterli ilgi gösterilmeye devam ederse neden olmasın diye yanıtlıyor bu soruyu.
You know, animation is booming, and if, if people still remember the regular show after <laughs> we finish this, who knows? Maybe I could do more.
İşte yeni serinin ilk çıkma sinyalleri bu röportajda verildi. Geçenlerde ise Skips karakterinin seslendirme sanatçısı olan Mark Hamill dizinin iki sezon kırk dört bölüm olacağını ve dizide ayrıca Rigby'yi seslendiren William Saliers'ın da olacağını söyledi. Yani Skips ve Rigby dizide kesin olacak. I M D B'de sürekli dizi kayıp kasetler sayfasına baktığımızda da Skips'in, Rigby'nin, Chuck Beşik Hayalet'in ve Benson'ın dizide yer alacağını görüyoruz. Şu anlık Mordecai'dan haber yok. Ama ben Rigby varsa Mordecai'nin de olacağını düşünüyorum. Dizinin ne zaman geleceği belli olmasa da geleceği kesin ve bizi de bu mutlu ediyor. Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı, ayrıca videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.